Kazanacak.
Şimdi hani e, A K P'nin bürokratı gibi davranan bürokratlar, e, işte bakanların sahada olması, İçişleri Bakanı'nın, Adalet Bakanı'nın oy istemesi bir aday için. Ben bir de şuna e, şeyi de ekleyeceğim. Bugün Sancaktepe görüntülerini de gördünüz mü e, Cem Toker? E, A K P'nin adayı e, iki bin liralık e, kart e, dağıtacak emeklilere. Bunun için sokakta isim listeleri oluşturuluyor. E, veya işte yarım altın her ay e, gibi vaatlere tanık oluyoruz. Yani e, özellikle de en çok şuradan tepki çekiyor bunlar. Oy satın almak diye e, algılanıyor. Bir de bunu sizin hani e, bu değerlendirmeye biraz o işin o kısmını da katalım. E, ve sizce bunlar neyin göstergesi?
Bunlar parti devletinin göstergesi. Türkiye artık bir parti devletidir. Yani jandarma bir parti genel başkanının broşürlerini dağıtıyorsa, A K P genel başkanının, kaymakamlar, valiler, beyefendinin dediği gibi bürokrat gibi, parti bürokratı gibi çalışıyorsa bunlar parti devlettir. Ve bizim ülkemizde ve bu coğrafyada da parti demek genel başkan demektir. Bu da bizi parti devletinden şahsım devletine taşır. Onun için tek adam rejimi deyip duruyoruz yıllardır. Ee, yani bu açıdan baktığınız zaman bütün siyasi etiği, teamülleri, sınırları zorlayan bir A K P görüyoruz ve A K P yönetimi, parti yönetimi görüyoruz. Bunu da tabii kabullenemiyoruz ama hoşumuza gitmese de maalesef on altı Nisan iki bin on yedide yüzde o elli iki miydi, kırk iki miydi bilmiyorum ama Y S K bu rejime geçildi. Üstelik olağanüstü hal döneminde yapılan bir referandumla Türk milleti dünyada siyaset tarihine utanç verici bir şekilde geçecektir. Türk milleti verdiği o evet oyuyla ayağına sıkmıştır ve bu rejime, rejimin önünü açmıştır. Şimdi bunun bedelini işte bu tartışıyoruz ediyoruz ama bedelini de Türk milleti ödüyor. Bütün bu söylediklerimizin hepsi işte ikinci bölümde sorduğunuz soru, işte emeklinin ismini toplayayım, iki bin lira vereceğim, onu vereceğim, bunu vereceğim, çorba dağıtacağım, ekmek vereceğime getiriyor. Fukaralığa, sefalete, fakirliğe bizi bu rejim taşıdı. Bu rejime verilen evet oyu taşıdı. İstanbul'a gelince bu bakanların, bakan da değil artık hepsi sekreter. Yani vali kaymakamdan farkı yok Adalet Bakanı'nın, Dışişleri Bakanı'nın. Ee, bir, ne olacak ki oturuyor Cumhurbaşkanı, seni vali atadım diyor, seni kaymakam atadım diyor, seni büyükelçi atadım diyor, seni de e, İçişleri Bakanı atadım diyor. Bir onayı monayı yok ki, güven oyu falan yok ki. Onun için e, yani bunlar hepsi Erdoğan'ın sekreterleri. Hı hı.
Erdoğan ne derse onu yapmaya mecburlar. Ha, Erdoğan ne dedi bunlara? Bunlar niye sah- sahada kapı kapı geziyorlar, esnaf ziyareti falan? Erdoğan anladı kurumun durumunu. Bu tek başına bu işi beceremeyecek, gidin bir el atın İstanbul'a. Yani elinizden geleni yap. Karşılığı var mı? Ben olduğunu zannetmiyorum. Yani Adalet Bakanı gidip de bir konuşma yaptığı zaman nerede yapıyorsa bir işte kürsüye çıkıp da oradaki kalabalığı o A K P'nin ilçe örgütü taşımıştır. Kim işini gücünü bırakır da gideyim de bilmem ne bakanının konuşmasını dinleyeyim diye e, o meydana gider veya nerede konuşuyorsa salona gider. Onlar bindirilmiş kıtalar ve ne bir hitabet yetenekleri var ne bir şey. Ama esef verici olan şey, mesela çabuk unutuyoruz. Adalet Bakanı diyoruz. Geçen seçim öncesi ne yaptılar? Yine bir geleneği yıktılar. Yerleşmiş bir teamülü kuralı yıktılar. O da neydi? İlçe seçim kurullarında en kıdemli hakim başkan olurdu.
Tabii.
Yok dediler, bunu kaldırdık, kurayla yapacağız. Kurayla yaptılar da kimleri getirdiler bilmiyoruz. Ama benim bildiğim bir şey.
Hemen araya girebilir miyim? Bazı kişilere de telkinde bulundular.
Buyurun efendim. Tel, girmeyeceksin, bravo, bravo.
Girmeyeceksiniz kuraya diye. O önemli bir ayrıntı.
Hmm. Bazıları da karakterleri icabı ben girmeyeceğim dedi.
Tabii.
Ben kazanırsam hani benden bir beklentileri olacak bunların.
Tabii. Yapamam dedi.
Yapamam dedi. Onurlu e, hukukçular, onlar hiç kuraya bile girmediler. Ama ne kadar vahim. Adalet Bakanı e, işte o il, ilçe seçim kurulları, başkanları, hakimlerin bağlı olduğu, onların özlük haklarının yönetildiği H S K'nın başı. Ve gidiyor bir adaya, diyor ki sen kaybettin diyor ya. Kaybettin diyor. Kaybedeceksin de demiyor galiba. Kaybettin diyor. Seçim sonucunu adeta e, belirliyor. O açıdan vahim. E, yani maalesef bu rejimde buna alışacağız. E düşünün, on dört Mayıs'ta daha on ay önce millet şey bakanlar milletvekili adayı oldu. Ve istifa etmeden oldular. Tabii. Halbuki yasalarımızda var, Yargıtay içtihatı var. Bakanlar ve başbakan eski dönemde e, kamu görevlisidir. Onların belli bir zaman içinde aday olacakları zaman istifa etmeleri lazım ki devletin gücünü arkalarına alıp haksız rekabet yaratmasınlar kampanya döneminde diye. Ama bütün bunlar rafa kalktı. Yarın akşam seçim yasakları başlıyor. Bir kişi muaf. Bir kişi muaf. İsterse pazar sabahı televizyonlara çıkar, her şeyi söyleyebilir.
Her şeyi söyler.
Hiç kimse bir şey yapamaz. Böylesi niye ucube rejim diyoruz işte bunlardan dolayı.
Peki, şimdi bir ara alayım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? E ben sizi iki bin on dörde götüreyim, iki bin on beşe götüreyim. Bu rejime geçilmeden önceki parlamenter dönemde bile Bunlar hiç arada kaynadı gitti. Seçim geceleri bazı bakanlar sabaha karşı Yüksek Seçim Kurulu'na, ilçe seçim kurullarına girdiler. Gazete haberlerine yansıdı bunlar. Şimdi otuz bir Mart gecesi bu bakanların sandıklar kapandıktan sonra oylar girilirken, sayılırken buralara girmesinin önüne kim geçebilir? Hiç kimse. Polis mi mani olacak? Oradaki ilçe seçim kurulu, Adalet Bakanı gelmiş, sen çık dışarı giremezsin mi diyecekler. Bu, yani bu endişeleri niye taşımıyor? Geçmişte oldu. iki bin on dört isim isim var gazete haberlerinde. Mevlüt Çavuşoğlu Kepez'de, Ankara'da, Emrullah İşler'in adı geçti. Seçim kuruluna girdikleri sabaha karşı gece yarıları. Bunları da yani not edelim. Şimdi bakanlar hadi çıktı, konuşma yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Esnaf gezisi yapıyor. Seçim gecesi müdahil olurlar mı, olmazlar mı? Geçmişte oldu da ne oldu? Kim ne yapabildi?
Şimdi birazdan o işte pazar gününü, seçim güvenliğini,
Trafoya kedi
Senem Hanım,
ha,
girmiştir.
ben aradan sonra bununla ilgili bir şey söylemek
Aha, dalga geçti adam ya bakanlar.
sandık güvenliğini konuşacağız ama bir ara vermem lazım.
isterim.
O aradan sonra tabii ki önce Osman Sert'in değerlendirmesini al- al- alacağım. Önce siyasetçilerin bir değerlendirmesini aldım. Bir kamuoyu araştırmacısı olarak kendisi e, ne diyecek? E, sonra devam edeceğiz. Peki. Şimdi mesela son e, bir iki gündür ben AK Parti'den gelen açıklamalara baktığımızda mesela Ali İhsan Yavuz'da, Murat Kurum'da e, şu vurguyu çok görüyorum. Hani yine kazandık algısı yapacaklar, e, kazandık diye gösterecekler. Sakın sandıkları terk etmeyin. E, hatta e, Ali İhsan Yavuz İstanbul özelinde söylemiyorum ama bir milyonu aktif, bir milyonu lojistik, iki milyon kişiyle hazırız dedi. E, inanılmaz rakamlar. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da son konuşmasında sahada yoksanız sandıktan zaten bir şey çıkmaz ifadesini e, kullandı. E, kimsenin gö- oyunda gözümüz yok, her şeyi adım adım izleyeceğiz dedi. İşte Özgür Çelik'in açıklamaları vardı. Az önce Umut Bey'in açıklamalarını dinlediniz. Fakat Umut Bey hazırız dediği an burada Cem Toker bir gülümsedi. Neden? İnanmadınız mı?
Daha önce çok duydum da onun için. Ondan sonra seçim öncesi söylenenleri, sonra da seçim sonrası söylenenleri. Ee, Muharrem İnce'den bile hepimiz, bütün Türkiye duydu. <coughs> iki bin yirmi üç, daha geçen sene on ay önce evet sandıkların belli bir kısmında e, yoktuk dendiğini duydum. Onun için gülümsedim. Yani umarım beyefendi haklı çıkar, bütün sandıklara sahip çıkarlar. iki bin on dokuzda seçimin kazanılmasının E, ilk turda bile kazanılmasının nedenlerinden biri İmamoğlu'nun duruşu, o çuvalların üzerinde sabahlanması, o organizasyonun İstanbul'da kurulması. Şimdi İstanbul'da yeni bir e, il yönetimi var C H P'nin. Yani ben de gönülden istiyorum sandıklara sahip çıkılsın ve e, herhangi bir hile, hurda, şaibe söz konusu olmasın isterim. E, o yüzden yani geçmişte ben stüdyolarda çok şey de yedim yani ayar da yedim.
Evet evet biliyorum.
E, milletin moralini bozma. E, yalnız sandığa sahip çıkmak tamam da bir de şu var. İşte cebimizde taşıdığımız T C kimlik numaralarını, kimliklerini de Ali Yerlikaya'nın bakanlığı veriyor bize. Veya işte sığınmacıların e, vatandaş yapılması, onun sayısı, seçmenlerin kimlik bilgileri, adresleri, Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü bildiğim kadarıyla İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Yani bu açıdan onlar istifa ederdi zamanında ama o, o kaldırıldığı zaman siz de gazetecisiniz, hatırlıyor musunuz? Bir tepki, bir kamuoyu algısı oluşturma, bu bakanlar niye artık istifa etmeyecekler? Adalet, ulaştırma, İçişleri.
O kadar sorgulanmadı.
Yani, efendim sor, tabii ki sorgulanmadı.
O kadar sorgulanmadı.
Hiçbir gecede yaptık ya.
Evet.
Ben size bir şey daha söyleyeyim. iki bin on dokuzda başında o dönemin Y S K'nın e, görev süresi dolmuştu. Tarihte ilk defa görev süresini uzattık dedi iktidar. Y S K'nın. Ondan sonra iki bin on dokuz seçiminde hiçbir şey olmasa da bir şey olduğu yaşadık. Ona, ona da gıkını çıkarmadı muhalefet.
Ali İhsan Yavuz.
Yalnız sa-, sa-, bu iş sadece şeye sahip çıkmakla olmuyor işte. Tutanak, pusula falan filan.
Peki mesela katılımla ilgili hani hep şu yorum da yapıldı ya, çok kısa alayım onu da. Ee, öncelikle İstanbul için tabii bu söyleniyor. Kendi seçmenini sandığa götürebilen e, bir adım öne e, çıkacak. Şimdi az önce Birol Bey'i de dinlediniz. Zaten bir e, yorgun ve küskün seçmen var. Cumhur İttifakı tarafında da var. Siz mesela o açıdan baktığınızda o seçmen konsolidasyon, konsolidasyonunun mesela AK Parti ve C H P açısından İstanbul'da sağlandığını düşünüyor musunuz?
A K P seçmeni daha partisine sadık. Yani ben hep söylerim, A K P artık bir belli bir kesim için ama ciddi bir yüzde için e, siyasi partiden çok bir tarikat gibi, yani öylesine bir sadakat var. Erdoğan'a öyle bir bağlılık var. Bu adam yanlış yapamaz, bir şey yanlışsa da başkasının suçudur. Onu da Erdoğan düzeltir algısı var. Daha e, şey organize, e, yani kök salmış bir teşkilatı var mahallelerde, şurada burada. O açıdan sandığa taşıma konusunda A K P'nin bir adım önde olacağını zannediyorum. Bu C H P için bir dezavantaj olabilir. C H P'nin iç yapısını bilmiyorum o kadar. Ama C H P'nin içinde benim ailemde bile küskünler var. Ben bu stüdyoda söylemiştim bir iki ay önce. Yani yetmiş yaş üstü. Kesseniz C H P akacak iki yaşlı hanımla konuşuyorum. Aileden değil onlar, tanıdık. Ee, hayır diyorlar, e, gitmeyeceğiz sandığa diyorlar. Benim ailemde C H P'ye gönül vermiş bir kuzenim var. Gitmeyeceğim sandığa diyor. Ee, yani bunun üstesinden C H P nasıl gelecek? Umarım gelir. Nasıl artık çok geç, iki gün kaldı ama o motivasyon.
Hı hı.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu niye çıkıp da bu pankart olayı olmadan önce, şimdi tamam söyledi, ben arkasındayım.
Hı, bir tweet attı.
Ama seçmeni, muhalifleri, kendi partililerini tamamını kucaklayıcı, ikna edici, şüphe götürmez bir şekilde ben Özgür Özel'in de arkasındayım, başarısına duacıyım. İmamoğlu'nun da arkasındayım, başarısına duacıyım. Ve be, beni ikna etmedi o çıkışı. Bunu yapması C H P seçmenini daha bir kenetlerdi, böyle bir mesaj vermesi. Ama ben o mesajı duymadım.
Peki. Ee, Turhan Bey ne diyorsunuz? Hem bu seçim...
Senem Hanım, ben burada küçük bir ek yapabilir miyim?
E, tabii tabii. Tabii tabii yapacaksınız. Ben önce bir Turhan Bey... Hadi çok küçük yapacaksanız alayım.
Ee, şöyle, e, iki bin on dokuz seçimlerinde, e, pardon iki bin yirmi üç seçimlerinde e, Cem Bey e, çıktılar ve her yerde olmadıklarını söylediler demişti. Ben biraz önce ifade ettim. E, tamamında yoktuk, olmadığımız yerleri biliyoruz.
Biliyorum.
Ama bizim seçim e, güvenliğiyle ilgili karnemiz iki bin on beş Haziran, sonra Kasım, on sekiz, yirmi üç, bu yani iki bin on beş sonrası e, iyidir bir. İkincisi e, yani oralarda hep iyi sonuç aldık. E, A K P seçmeni daha sadık e, konusunda e, ben seçmenimize çok güveniyorum. E, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla ilgili de bir ifadeyi söylemek durumundayım. E, dün önceki gün yaptığı açıklamaların benzeri e, iki açıklaması daha önceden vardı. Hatta dünkü açıklamasında bir kez daha anlatıyorum, hatta Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum gibi bir ifade de vardı. Daha önce e, bu açıklamalar yapıldı. Dolayısıyla seçim güvenliği konusunda e, samimiyetime e, bu aşamaların hepsinde görev yapmış biri olarak e, güvenmenizi rica ederim.
otuz saniye alabilir miyim?
Lütfen buyurun.
Ödünç. Ee, Kemal Bey İstanbul'a gelip de İmamoğlu'yla şöyle birlikte bir mitingde bir görüntü vermesi C H P seçmenini daha mı bir kaynaştırırdı yoksa ters mi tepki yaratırdı?
Ne diyorsunuz bu soruya Umut Bey?
Hangisi ikna edici olurdu? Yani alt tarafı İstanbul'a gel, on beş dakika o podyuma çık kürsüde İmamoğlu'yla birlikte bir görüntü ver.
Ama şöyle, tabii şöyle e, yani e, bu faydalı da olabilirdi. E, iki açıdan söyleyeyim.
Olabilirdi.
Birincisi burada ne Sayın e, İmamoğlu, ne Sayın Genel Başkanımız, ne yedinci Genel Başkanımız e, bundan kimse imtina etmezdi ama bizim geleneğimizde böyle bir şey var mı? E, bizim geleneğimizde böyle bir şey yok. Yani e, Sayın Karayalçın da, Sayın Hikmet Çetin de, e, hayattayken Sayın Baykal da e, partiye her zaman gönülden destek olur, açıklamalarını yapardı. E, ama partinin yeni genel başkanı var, adayı var. Yani e, geçmişte de hiç e, böyle bir şey olmadı. E, anımsadığım kadarıyla e, varsa siz hatırlatın. Diğer siyasi partilerde de e, yok. E, bir de devir artık sosyal medya devri. Yani e, milyonlarca takipçisi var Sayın Kılıçdaroğlu'nun. E, bunu birkaç defa söyledi. E, Sayın Genel Başkanımız da e, mitinglerinde, yani yüz beş noktada miting yaptı Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel. E, ben bunların hemen hemen hepsinde vardım. Hepsinde emeklilerle ilgili konuşurken e, önceki genel başkanımızın emeklilere ikramiye verilmesi konusundaki gayretlerini söyletip bir alkış da Sayın Kılıçdaroğlu'nu alalım, önceki genel başkanımızı alalım dedi.
Peki.
Dolayısıyla yani tek eksik fiziken yan yana gelmemiş olmaları olabilir. Ee, onun dışında e, herhangi birlik bütünlük açısından bir eksik olmadığını ifade ettim.
Şimdi e, Cem Toker gerçekten hani o bir yani bir Nisan itibariyle olacaklar meselesi seçmenin acaba ne kadar aklında ve buna göre oy kullanacaklar. Bir de hani mesela Cübbeli'nin özellikle de mesela Yeniden Refah Partisi'ne ve Saadet'e diye hani o partilerin adını vermesi, onlara oy vermek caiz değildir e, demesi e, bir yanıyla da gerçekten de A K P'de, Cumhur İttifakı'nda ve özellikle de A K P'de bir Y R P endişesinin çok ciddi anlamda olduğunun da göstergesi değil mi? Bir başka göstergesi daha doğrusu. Siz orada o anlamda mesela ne bekliyorsunuz bu seçimde? Totalinde özellikle merak ettiğiniz şeyler ne olacak?
Şimdi e, beyefendinin bıraktığı yerden devam edeyim.
Nereye odaklanacaksınız?
Erdoğan on ay sonra seçim olacağını bildiği halde bir sorumsuzca bir seçim ekonomisi uygulamadı.
Ee, yani seçmenin gönlünü kazanayım, şu bu. Mesela geçen haftaya kadar herkes şey bekliyordu. İstanbul mitinginde emekliye şunu da verir mi?
Ha, emekli.
Hiç ağzına bile almadı. Son hafta, son günlerde bunu yapar mı? Yapmadı. Ee, bu, bu benim kafamda soru işareti. Neden yapmıyor? Seçimleri bizim bilmediğimiz bir nedenle çantada keklik mi görüyor? Nasıl olsa kazanırım diye. Ya da ikinci olasılık e, Mehmet Şimşek'e I M F veya dışarıdan başka finans kuruluşları dediler ki reisine söyle, en ufak bir popülizm, yani mevcut sıkı para politikası programından şaşma olursa bizden size bir dolar bile yok seçimden sonra. Ya bunu Mehmet Şimşek anlattı ve ikna etti ya da bizim bilmediğimiz bir şeylere güveniyor. Bu e, çünkü bildiğimiz Erdoğan değil bu. Erdoğan seçimi kazan, çünkü beyefendi e, Turan Bey konuşmasına başlarken Erdoğan için bu seçim İstanbul, bilhassa İstanbul'u kazanmak çok çok önemli dedi. Dolayısıyla seçmen, aklı başında seçmenin yapması gereken, bunu da medya da yapar, ana muhalefet partisinin de yapması lazım. iki bin on dört seçimleri öncesi vatandaşa iktidar partisinin anlattığı masalları bir hatırlatsın. Hani on dört Mayıs sonrası neler neler olacaktı Türkiye'de. Ee, bir de gerçeği hatırlatsın. Türk milletinin işte rakamları verdi C H P temsilcisi. Ee, yani pet, petrol fiyatından tutun, enflasyon, benzin, e, hayat pahalılığı, yani hepsi hikaye çıktı verilen e, vaatlerin on dört Mayıs öncesi. Onun için bunlar şimdi şeyi hatırlatıyor bana. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki, iki bin birde bir banka krizi yaşadı Türkiye. Ve Türk ekonomisinin o gün yaşadığı kriz, bu krizin yarısı bile değildi. Bugünkü kriz çok çok daha ağır ve sonunu göremiyorsunuz. Hani şu olursa düzelecek ekonomi diyemezsiniz. Hiç kimse de demiyor, diyemiyor bunu zaten. Ama o, o dönemde, o üç sene içinde bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki Türk seçmeni doksan dokuzda yüzde yirmi küsürle birinci parti yaptığı Ecevit'in D S P'sini iki bin iki Kasım'da yüzde bir nokta küsüre taşıdı. Farklı faktörler vardı, oydu buydu ama bu oldu mu oldu. Sandıktan bu çıktı. Bugün aynı neticenin alınmaması için bir neden yok. Ama rejim öyle bir değişti ki yasama bizde, yürütme bizde, yargı bizde, her şey bizde diyen bir parti iktidarda. Ecevit asla böyle bir şey demiyordu. Ve daha beteri o dönemde Anayasa tanımayan bir iktidara anayasa kitapçığı fırlatacak bir merci vardı Türkiye'de. Şimdi o yok. Ekonomide bunların bedelini ödüyoruz. Ha, şimdi bu fırsattan faydalanan, evet, yeniden Refah çıktı. Yeniden Refah gördüğüm kadarıyla kağıtlarını gayet güzel oynuyor. on dört Mayıs öncesi bir hedefi vardı. Meclise adam sokayım.
Yaptı.
Yaptı. Erdoğan'la tamam, önce aday çıkaracağım dedi. Sonra gitti görüştü, bir pazarlığını yaptı. Şimdi de bu seçimdeki hedefi Erdoğan sonrası iki bin yirmi sekize yönelik e, dinci, dini siyasete alet eden e, o boşluğu doldurmaya oynuyor bence. Erdoğan sonrası A K P ve Türkiye'deki muhafazakar seçmene, dinci muhafazakar seçmen tabanına oynuyor. Oturdu bir pazarlık yaptı. Buna birkaç ilçe teklif etti. Onu kabul etmedi. Akıllıca hareket etti. Çünkü dört sene seçim yok bundan sonra. Yani belki bir referandum olur olmaz, onu göreceğiz.
Ama mesela İstanbul'u Ekrem İmamoğlu tekrar kazanırsa, e, mesela C H P çok büyük bir oy kaybına uğramazsa dört sene beklenir mi? iki bin yirmi sekiz beklenir mi sizce?
Peki ben, ben erken seçime paramı basmam. Erken seçim olacağını zannediyorum. Erken seçim alışkanlığımız bizim şeyden geliyor. Parlamenter sisteme çok alıştığımız için.
Onun bir başka handikapı da var.
E, e,
Çünkü erken seçim olması halinde Erdoğan'ın tekrar adaylığı tartışılmaya
Adaylık yolu da
o
başlanacak.
meclis kararıyla olursa.
tartışılır. Onu, onun kitabına uydurur. Ee, yani Erdoğan ölene kadar o koltuktadır veya sağlığı el verdikçe o saraydan çıkmaz. Anayasa öyle demiş, böyle demiş, yorumlarlar. Daha komiğini söyleyeyim, bu ülkede ben bir iki programda hukukçulara falan da sordum. Erken seçimin tanımı yok. Seçim ne zamana alınırsa erken seçim oluyor. Mesela yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üçte olacaktı. on dört Mayıs'a kendi kendine aldı Erdoğan onu. Ne meclis kararı var ne bir şey. E bu erken seçim, hayır efendim dediler, bu erkene alınmış seçim. Demediler mi? Dediler, erkene alındı seçim. Erken seçim değil bu. Onun için yasalarımızda öyle apar topar bir rejim değişikliği yaptık ki böyle boşluklar var. Onun için ben erken seçim beklemiyorum. Ama yeniden Refah Erdoğan'ın kabusu oldu şimdi bu seçimde. Ee, bilhassa İstanbul'da. E, şeyde şimdi dört sene seçim yok. Hı. Marjinal partiler için, küçük partiler için şimdi ne ivme kazandıysan kazandın, onunla taşıyacak, o taşıyacak seni iki bin yirmi sekiz. Ve şeyden sonra, seçimden sonra, bir Nisan'dan sonra zaman içinde bu küçük sıfır nokta sıfır küsürlük partilerin siyaset alanından, arenasından teker teker döküldüğünü göreceğiz.
Ee, yani iki bin yirmi sekizde bu kadar geniş belki yerine yeni partiler kurulur. Ama e, Yeniden Refah o ivmeyi kazanabileceğini ve sürdürebileceğine inanıyor. Her şeyden önemlisi anayasa gelirse önümüze. Bu seçimin esas şeylerinden biri de o, sonuçlarından biri. Yani Türkiye'nin yeni anayasa, yeni anayasa diyor. Anayasa değişikliği falan değil mi?
Ve kim ne yapacak orada?
Ne geleceğini bilmiyoruz. Orada meclise C H P'nin taşıdığı e, siyasal İslamcı milletvekillerinin nasıl davranacağını bilmiyoruz. DEM'in nasıl davranacağını bilmiyoruz. İYİ Parti'nin nasıl davranacağını bilmiyoruz. Önümüze nasıl bir paket geleceğini bilmiyoruz. Onun için e, ve şüphelerimiz var. E, yani bu yerel seçimin sonu, bu sadece yerel seçim değil.
Evet.
İstanbul'da kim kaç kilometre metro yaptı, o yaptı, bu yaptı, hikaye. Hiçbir aday, ben şunu İstanbul'da doğdum büyüdüm, İstanbul'un trafik sorunu falan çözemez. Hiçbir aday e, efendim, kentsel dönüşüm, depreme hazırlık falan yapamaz. Bunlar seçim öncesi şeylerdi. Bunlar uygulanırlığı yok. altı yüz elli bin konut yapacakmış. altı yüz elli bin konut yapın İstanbul'da. İstanbul'da inşaat demirinin fiyatı ne olur biliyor musunuz? <laughs> İşçi, inşaat işçisi mi bulacaksınız da altı yüz elli bin konut yapabileceksiniz?
Bulamaz.
Ama TOKİ, ama o, ama bu. Yani bu yerel seçimin ötesinde bir seçim. Hakikaten Türkiye'nin genelini ilgilendiren bir seçim. Çok güzel de bir koz var muhalefet adaylarının elinde. Ekonomi. Çünkü böyle bir ekonomik sefalet Cumhuriyet tarihinde yok. Yok. Ve malzeme de bol. E, muhalefet için, seçmene kullanmak için, e, ikna etmek için, sandığa çekmek için. Umarım yaparlar, bakalım, göreceğiz.
Ee, gerçekten.